Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir eğitim videosunda sizlerle birlikteyim. Bu videoda sizlerle birlikte yıllar yıllar önce çektiğimiz bir videonun yenisini yapıyor olacağız. Hezarfen eklentisini inceleyeceğiz. Eklenti o zamanlar incelediğimiz zaman WooCommerce için ödeme sayfalarında il ve ilçelerin, hatta mahallelerin Türkiye için seçilebilir olmasını sağlıyordu. TC kimlik numarası veya vergi numarası gibi ödeme alanları eklemeyi sağlıyordu. Bugün gelinen noktada eklenti artık çok daha fazlasını hala ücretsiz bir şekilde yapmaya devam ediyor. WooCommerce tarafında muhtemelen Türkiye'de kullandığım en iyi ücretsiz eklentiyi, gönülden söyleyebileceğim bu eklentiyi sizlerle beraber yeniden inceleyeceğiz. Eklentiyi incelemek için öncelikle temsili benenso.com sitemize kuracağız. WordPress içerisinde Google'a diyecektim. Google'a da yazdığınızda bulabilirsiniz. Eklentiler bölümüne gelip yeni ekle dedikten sonra Hezarfen araması yapmanız yeterli oluyor. Hezarfen eklentisini buradan yükleyebiliyorsunuz. Artık bu eklenti kargo entegrasyonunu da ücretsiz olarak sağlıyor. Yani kargo takibini ücretsiz olarak yapıyor. Muhtemelen kargo entegrasyonu ücretlidir. Kargolarınız için bir SMS eklentisi satın alırsanız ücretsiz SMS göndermeye izin veriyor. Ve bu eklenti artık satış sözleşmesini dinamik olarak WooCommerce sitelerinizde yapmanıza izin veriyor. Çok böyle detaylı bir şekilde eklentinin neler yaptığını anlatmadan gelin sizlerle beraber eklentiyi inceleyelim. Eklentiler bölümüne Hezarfen yazdım, aradım, yükledim, etkinleştirdim. Eklentim benim için hazır hale geldi. WooCommerce ayarlar bölümüne tıkladığımda Hezarfen'in ayarlarını buradan parça parça inceleyebiliyor olacağım arkadaşlar. Hezarfen buradaki Hezarfen sekmesinde inceleniyor. Aslında yıllar yıllar önce incelediğimizde bu eklentinin adı da Intense'ti. Sonrasından Hezarfen'e dönüştü. Intense'leri pasifleştirin dediler. Eski anılar da gözümde canlanıyor. Muhtemelen Türkiye'de yaptığım bütün WooCommerce sitelerde bu eklentiyi kullanıyorum. Müşterilerime de tavsiye ediyorum. Hatta son zamanlarda kargo takip özelliğiyle de bir eklentiyi daha pasife almama olanak sağladı diye düşünüyorum. Eklentiyi yükleyip kurduğunuz zaman karşınıza bu şekilde bir ayar çıkıyor. Oldukça basit bir ayar. Genel ayarlar alanı var. Burada mesela ödeme sayfasında vergi alanları gösterilsin mi diyor. Arzu edersek burada vergi alanlarını gösterebiliyoruz. Arzu edersek vergi alanlarını göstermeyebiliyoruz. Aşağı tarafta hesabım bölümünde adres düzenleme sayfalarındaki adres alanlarını sıralamak ister misiniz diyor. Hesabım bölümündeki, yine account bölümündeki adres düzenleme sayfalarındaki posta kodu alanını gizlemek ister misiniz diyor. Ve bir manuel kargo takip özelliği ayarı var. Bunu da açtığınız zaman manuel olarak kargo takibi açmış oluyorsunuz. Birazdan bunları detaylı bir biçimde sizlerle inceliyor olacağız ama bu ayarların hepsini açarak devam ediyorum. Ödeme sayfasında vergi alanları göstersin. Bakın buraya ödeme alanına geliyorum. Tekrardan siparişimi yenileyeceğim. Şu an vergi alanları yoktu ama ben vergi alanlarını açtım. Gördüğünüz gibi bireysel ve kurumsal şeklinde seçenekler çıktı. Bireysele girersem bireysel olarak, kurumsala girersem de kurumsal olarak vergi bilgilerimi girebiliyorum ki birazdan bireyselde TC kimlik numarasını nerede nasıl gireceğinizi de size gösteriyor olacağım arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi ilk etaptaki ayarları tamamladık. Aslında eklentinin alameti farikası buradaki mahalle seçeneklerini çıkartabiliyor olması ki Türkiye'de baktığınız zaman belki on binlerce mahalle var. Bu gerçekten güzel bir iş. Bunu ücretsiz olarak yapıyor olması da ayrı bir güzellik. İlk etabı tamamladım. İkinci sekmeye geçiyorum. Şifreleme alanına geçiyorum. Burada Hezarfen bizim için bir şifre dosyası veriyor ve bununla beraber aslında TC kimlik numaraları verilerini saklayacağını, koruyacağını söylüyor. Burada şifreleme alanını cPanel'e girdikten sonra buradaki wp-config.php dosyamızın içerisine yerleştirmemizi istiyor. Bu cPanel'e girdiğinizde public HTML'e tıkladığınızda dosya dizininizin bulduğu alanda yer alıyor ve burada bu dosyayı düzenle dedikten sonra buradaki Hezarfen'in bize verdiği kodu kopyalayıp yapıştırırsanız ve kodu kaydederseniz Hezarfen sizin için TC kimlik numaralarını da alabiliyor. Şifreleme bölümünü onayladıktan sonra değişiklikleri kaydet dediğimde şu an onayı verdim ve evet, şifrelemem sorunsuz olarak çalışıyor. wp-config de bunu doğruladı ve Hezarfen benim için artık TC kimlik numaralarını da alabiliyor. Şu an ödemeye geldiğimde bireyselde herhangi bir seçenek görmüyorum. Bakın şifrelemeyi yaptıktan sonra sayfamı yeniliyorum ve yenilediğim anda bakalım tekrardan bireysele bakalım. Kurumsala yine görmüyorum. Muhtemelen bireyselde bu TC kimlik numarası ayarını bir sonraki ayardan açmam gerekiyor. İkinci etabı da tamamladım. Bu alanlar tamamdır. Üçüncü sayfaya geçiyorum. Ödeme sayfası alanlarına geliyorum. Posta kodu alanları gizlensin mi? Güzel bir seçenek, gizleyebilirsiniz. Posta kodunu girmeyen insanlar bu zorunlu olduğunda bunu tamamlarken zorlanabiliyorlar. Ve bir diğer güzel ayar, ödeme formundaki alanlar otomatik olarak sıralansın mı? Bu ayarı da aktif hale getiriyorum. Çünkü baktığınız zaman varsayılan da önce ülke, sonra mahalle, sonra posta kodu, ilçe, şehir, bunlar sırasız bir şekilde geliyor. Bu ayarları açtıktan sonra bakın çok daha nizami ve güzel bir şekilde Türkiye, şehir, ilçe, mahalle gibi bunları müşterilerinizin rahat bir şekilde girebileceği, doldurabileceği bir nizama ödeme sayfanızı getirmiş oluyorsunuz ki ben aslında bu alanın, bu akışın sipariş oranlarını da arttırdığını ciddi oranda düşünüyorum. Çünkü buradaki bu kolaylık insanların siparişini tamamlamasını gerçekten kolaylaştırıyor ve bu bence dönüşüm oranlarını ciddi şekilde arttırıyor. Şimdi bu ayarları da tamamladım. Bir sonraki sayfada SMS ayarları var. SMS ayarlarını burada yapmak istemiyorum. Buna sonradan değineceğim. Ödeme vergi alanlarını düzenlemek istiyorum. Bakın burada ödeme vergi alanlarında TC kimlik numarasını göster şeklinde bir seçenek var ve TC kimlik numarasını zorunlu yapma ayarı var. Arzu edersem bunu da buradan zorunlu olarak düzenleyebiliyorum. Mesela bu ayarların tek bir alanda şu genel ayarlarla beraber daha düzenli sunulması bu eklentiyi daha güzel hale getirebilir. Burada da bir feedback vermiş olayım eklentiye. Kendimce naçizane. Ödeme vergi alanlarını yapılandırdım. Şimdi tekrardan burada sayfayı yenileyeceğim. Artık TC kimlik numaram gözükecek. Gördüğünüz gibi bakın burada bir TC kimlik numarası geldi. Birazdan şu sağ tarafta gözüken sözleşmeler ve formlardan da size bahsedeceğim ki bundan bahsetmek için aslında heyecanlanıyorum. Bu da eklentinin yeni güzel özelliklerinden bir tanesi. Yanlış hatırlamıyorsam Hezarfen bunu zaten önceden yapıyordu.
bu geliştirici ekibi ama ücretli olarak yapıyordu. Yakın zamanda bunu da ücretsiz olarak bu eklentinin içine entegre ettiler ki ben gerçekten bunu takdir ediyorum. Tekrardan da kendilerine buradan sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum. Bu ayarları da yapılandırdım. Sözleşmeler ve anlaşmalar sayfasına gelerek buradaki düzenlemeleri yapmaya başlıyorum. Şimdi burada mesafeli satış sözleşmesi etkin şeklinde bir ayar var. Bu ayarı ben açtım ve inceledim sizlere paylaşmadan önce. Açtıktan sonra karşınıza Hezarfen sizin için sözleşmeleri seçmeniz için gerekli olan sayfaları seçtiriyor. Diyor ki mesafeli satış sözleşmesi için hangi sayfayı seçmek istiyorsun? Ön bilgilendirme formu için hangi sayfayı seçmek istiyorsun? Bakın burada içerideki sayfalarınızdan herhangi birini bunlar için seçebiliyorsunuz ve seçtikten sonra bunlar etkin hale geliyor. Aşağı tarafa doğru indirdiğimde bu işi dinamik hale getirecek parametreler karşıma çıkıyor. Sipariş no'yu buradan seçtiğiniz zaman Hezarfen bunu sizin için dinamik olarak sözleşmenin içerisine yerleştirebiliyor. Buradaki sipariş tutarı, sipariş alanları, burada gördüğünüz bütün alanlar dinamik olarak o sözleşmeleri çalışmasını sağlıyor. Değişiklikleri kaydet diyorum. Şimdi bunu size göstermeden önce hemen sayfalardan bir mesafeli satış sözleşmesi sayfama gitmek istiyorum. Şu an ben Fressom temasını kullanıyorum. Bu tema UX Builder aracıyla çalışıyor ama not olarak düşmek istiyorum. Bu sayfayı ben WordPress'in kendi düzenleyicisiyle hazırladım. Bakın sayfayı düzenle bölümünü açıyorum. Bunu açtığım zaman daha iyi göreceksiniz. Bu şekilde normal standart WordPress arayüzünde düzenledim. Ve burada düzenlememi yaptıktan sonra şablon olarak da varsayılan şablonu seçip kaydettim. Bunu yaptım, kaydettim ve burada Hezarfen'in bana verdiği fatura adı, fatura soyadı, şirket, TC kimlik numarası, bireysel TC, vergi dairesi gibi alanları buraya ekledim. Bu parametreleri buraya ekledim. Şimdi bakın bunun nasıl çalıştığını size göstereyim. Ödeme sayfasına geliyorum ve gördüğünüz gibi aslında temsili verilerin bir kısmını doldurmuş durumdayım. Gelen bölümü de dolduralım. Sizlerle beraber buraya ne diyelim? Deneme adı diyelim. Deneme soy adı diyelim. Telefon numarası isteğe bağlı diyor. Telefon numaramızı da buraya girebiliriz. Bunları girdikten sonra TC kimlik numarası alanı var. Bu alanı da dolduruyorum. Ve ön bilgileri dolduruyorum. Bakın bu alanları doldurduktan sonra buradaki form benim verdiğim verilerle, benim verdiğim bilgilerle güncelleniyor. Şu an mesela TC kimlik numaramı verdim. Ön bilgilendirme sayfasında bunu görmüyorum ama siparişi verdiğim anda buradaki alanlar, bakın verdiğim adres alanı burada otomatik olarak geldi. Vergi no'yu şu an çekmedi. Belki de bu sayfaya tekrar geldiğim için çekmiyor. Sıfırdan verdiğimde burası dinamik olarak güncellenecek. Ben eklentinin bu özelliklerini getirmesini gerçekten çok kıymetli buldum. Tarihi otomatik olarak geldi. Benim burada satın alacağım özellikleri otomatik olarak çekti parametrelerle beraber. Satın aldığım ürünleri bakın buraya parça parça ekledi. Bir vergi bilgisi girmediğim için vergilerin olmadığını bana söylüyor. Ve Hezarfen bu işi sözleşmeler ve formlar işini gerçekten ücretsiz olarak çok güzel yapıyor arkadaşlar.
Burada eklentiye, geliştiricilerine tekrardan teşekkür ediyorum. Siz de bu ücretsiz özellik sayesinde sözleşmelerinizi dinamik hale getirebilirsiniz. Burada bir sözleşmeye sahip olmanız gerekiyor ve Hezarfen'in ilgili alanında bulunan fatura adı gibi şablonları, dinamik alanları doğru yerlere parametrelerle eklemeniz, yerleştirmeniz yeterli oluyor. Sonrasında sistem otomatik olarak çalışıyor. Şimdi burada Hezarfen ayarlarına tekrardan gideceğim. Bakın burada bir ön sözleşme alanı var. Bakın sözleşme adı bölümü var. Ön bilgilendirme formu var. Bir de mesafeli satış sözleşmesi var. Bende ön bilgilendirme formu yok. Bunun için yeni bir sayfa açıp bu değişkenleri doğru şekilde girdikten sonra bu işi de çözebilirim. Aşağıda kullanabileceğim bütün dinamik değişkenler var. Bunlar için de tekrardan Hezarfen'e teşekkür ediyorum. Şimdi sonrasında SMS ayarları bölümüne geri dönüyorum. Bakın burada SMS otomasyonunu etkinleştir şeklinde bir ayar var. Bu tiki açtığınız zaman siparişleriniz için SMS'le kargo bildirimi gönderimi yapabiliyorsunuz buradan ve SMS kuralı ekle dedim. Muhtemelen kural da eklemem gerekiyor olabilir. Bakın burada çeşitli kurallar var. Burada kargoya verildi şeklinde bir seçenek var. Burada intense kargo takip eklentisi şeklinde bir seçenek yapabiliyoruz veya kargoya verildi şeklinde bir olay var. Bu da muhtemelen Hezarfen'in içerisindeki kargoya verilme olayı. Bunu seçtiğim zaman NetGSM'le SMS gönder dediğimde veya Panda SMS üzerinden SMS gönder dediğimde sistem size SMS gönderebileceğiniz bir alan açıyor. Bence bu gerçekten çok güzel bir özellik. Burada mesela müşterinin fatura telefonunu veya kargo telefonunu seçiyorsunuz. Bu da seçimi yaptıktan sonra bir şablon oluşturuyorsunuz ki bu şablonun içerisinde sipariş numarası, kullanıcı adı, sipariş durumu, sipariş toplamı, tarih ve saat gibi veya kargo adresi gibi değişkenleri veya kargo firması, takip kodu gibi değişkenleri ekleyebiliyorsunuz. Üst taraftan bir bağlantıyı sağladıktan sonra mesela NetGSM'deki bir paket satın aldıktan sonra burada NetGSM bilgilerinizi girip bağladıktan sonra müşterilerinize bunları SMS'le gönderebiliyorsunuz. WooCommerce'de bu eksik olan yerlerden bir tanesiydi. Ücretsiz olan kısımda Hezarfen bu açığı da doldurmuş oldu. Gerçekten bu eklentiyle buradaki bağlantıları yaptıktan sonra, gerekli kargo entegrasyonunu yaptıktan sonra kargolarınız içinde, siparişin durumu içinde müşterilerinize bilgiler verebilirsiniz. Diyelim ki siz özel bir iş yapıyorsunuz. Ürünlerin üretilmesi gerekiyor. Kendinize daha önce YouTube'da paylaştığım eklentilerle özel bir durum oluşturabilirsiniz ve özel bu duruma sipariş geldiğinde müşterilerinize NetGSM'de ürününüzün üretimi tamamlandı, kargoya verilmeye hazır gibi bir SMS bildirimi gönderebilirsiniz. Gerçekten bu WooCommerce'ı hemen hemen gelişmiş e-ticaret platformları gibi optimize etmemize olanak sağlıyor. Ben bu özelliği gerçekten çok beğendim. Bunları bu şekilde ayarladığınız zaman entegrasyonu sağladığınızda sipariş değişiklikleri için otomatik bildirimi de aktif hale getirebiliyorsunuz. Şu anda mesela bir Şablon da oluşturmadım. Şablon diyelim. Bakalım getirebilecek miyim aktif hale? Evet, bakın deneme şablonunu oluşturdum. Bunu aktif hale getirebiliyorum. Bunu yaptığımda artık otomatik olarak sistem müşteri o duruma geldiğinde SMS'i gönderecek. NetGSM'i bağlayıp NetGSM'in içerisinden paket alıyor olmam yeterli hale geliyor. Bence bu da gerçekten çok kıymetli hale gelmiş. En son sayfada bir Hepsijet entegrasyonu bölümü var. Burası yeni gelmiş. Muhtemelen Hepsijet de artık Hezarfen burada entegrasyonu belki de ücretsiz de yapıyor olabilir. Bir de manuel kargo takip alanı var. Manuel kargo takip alanını da size göstermek istiyorum. Ödeme alanına geldim, bilgilerimi doldurdum, siparişimi onaylayacağım. Zaten bu sitede herhangi bir ödeme yöntemim yok. Sözleşmeleri kabul etmem gerekiyormuş. Bakalım sözleşmeleri kabul edelim. Kabul ettim aslında ama tekrardan bir edelim. Ön bilgilendirme formu olmadığı için de olabilir. Belki de bunu açıp onay mı vermem gerekiyor? Bir bakalım. Hemen sözleşmelere bakacağım tekrardan. Ön bilgilendirme formunu sildim. Çünkü böyle bir formum zaten yok. Muhtemelen onunla alakalı hata aldığımı düşünüyorum. Sayfayı yenileyeceğim tekrardan. Onayladım sözleşmelerimi ve siparişimi tamamladım. Onunla ilgili hata almışım. Şu an siparişim verildi. Kargo bilgilerim, her şeyim burada var. Şimdi girip ödeme alanından WooCommerce siparişlerden bu kargo özelliği nasıl kullanılıyor biraz da sizlerle onları inceleyelim. Yine panelime geçiyorum. Yönetim panelime geçtikten sonra WooCommerce siparişler sekmesine geliyorum. Normalde buraya bir bildirimi düşmesi gerekiyordu ama havaleyle verdiğim için belki düşmemiş olabilir. Deneme adı, deneme soyadı gibi biçimsiz bir isimle verdiğim sipariş burada bu şekilde gözüküyor. Ve şu an burada kargo takip bilgilerine girebileceğim alanlar karşıma çıkıyor. Şu an herhangi bir ücretli entegrasyon kullanmıyorum. Ücretli entegrasyon kullanmadığım için Aras Kargo'yu seçip Aras Kargo'nun kargo takip numarasını girdiğim anda ben bu siparişi kargoya verildi şeklinde bir duruma getirebiliyorum. Bakın burada sadece kargo takip numaramı girmem bunun için yeterli oluyor. Veya burada gördüğünüz diğer farklı kargo şirketlerinin bilgilerini girdiğimde de bu sipariş kargoya verildi durumuna geçirilebiliyor. Bu duruma geçirdiğimiz zaman da SMS ayarlarını tanımlarsak sistem ücretsiz olarak, gerçi NetGSM için de bir ücret ödemeniz gerekiyor. SMS ücreti ödemeniz gerekiyor. Bu SMS'i de otomatik olarak gönderebiliyor. Hezarfen bence gerçekten çok güzel hale gelmiş arkadaşlar. Burada da Hepsijet için bir entegrasyon ayarı göstermemizi sağlıyor. Tavsiye ediyor. Bunun üzerine bir tıklayalım.
Intense.com.tr'ye gidelim. Bu kadar ücretsiz güzel şeyleri inceledik. Ücretli ne veriyorlar? Bir de buna bakalım. Buraya girdiğimde Hezarfen'le ilgili gizli hazineleri e-posta kutumuza göndermek için bir mailimizi almak istiyorlar. Aşağı tarafa doğru geçtiğim zaman da Hezarfen'in içeriklerinden, bilgilerinden bize bahsediyorlar. Eklentinin ücretsiz olduğundan bahsediyorlar. Bir de Hezarfen'in Pro sürümü varmış. Bunu ben de sizlerle beraber ilk kez inceliyorum arkadaşlar. Pro sürümü de bu şekilde burada bize gösteriyorlar. Muhtemelen Hezarfen'le doğrudan uyumlu bir şekilde çalışıyor ve Pro sürüme geçtiğim zaman burada gördüğümüz ekstra seçenekleri de alabiliyoruz. Kargo firmasına otomatik sipariş verilen verilerin iletilmesi ve barkod oluşturulması. Aslında bu daha önceden de bildiğimiz kargo entegrasyonu oluyor. Şimdi müşteri buraya kadar bu datayı veriyor. Hezarfen'in Pro sürümüne geçersem bu data, atıyorum ben yurtiçi kargo ile çalışıyorum veya Hepsijet'le çalışıyorum. Hepsijet'e de otomatik geçiyor. Bu da gerçekten güzel bir entegrasyon. Ben genelde müşterilerime günlük 5-10 sipariş alıyorlarsa böyle bir entegrasyon kullanmalarını gerekli görmüyorum. Ama sipariş sayısı artarsa bu tarz entegrasyonlarla operasyonlarını daha verimli hale getirmelerini tavsiye ediyorum. Hezarfen'in de Pro sürümündeki özellikler burada bu şekilde karşımıza çıkıyor ki aşağı doğru indirdiğimde barkod yazma, atıyorum manuel kargo takip özelliği zaten var. Kapıda ödeme bilgilerini otomatik olarak ekleme, toplu veya çoklu barkod yazma, kargoya teslim edildiğinde otomatik olarak sipariş durumunu değiştirme, premium bir destek hizmeti ve Intense'in paraşüt entegrasyonunu da ücretsiz olarak satın almayı eklenti bize sağlıyor. Üst tarafa doğru çıktığım zaman bir tane sitede bunları kullanabileceğimizi bize söylüyor. Mesela kargo firması ile alakalı bir şey var mı burada? 5 farklı kargo entegrasyonunu aynı anda kullanabiliyormuşuz. 6 tane kargo firmasında tek pakette satışa sunuyormuş. Şu anki entegrasyonların içerisinde Yurtiçi Kargo, Hepsijet, Kolay Gelsin, DHL, Aras Kargo ve Sürat Kargo firmalarının olduğunu görüyorum. Güzel olarak bu eklentileri paketlemişler. Tek bir sitede almak isterseniz 5900 artı KDV, birden fazla 10 tane sitede ajans tarzı satın almak istediğinizde site başı 2140 liraya gelecek. Bir yıllık 21.000 lira gibi bir ücreti Hezarfen bize çıkartıyor. Ben bu eklentiyi gerçekten çok beğendim. Aslında bu son bölüm yoktu. İçimden geldi. Teşekkür etmek için bu alana da geçtim. Bu bir reklam kesinlikle değil. Hezarfen'in ücretsiz eklentisiyle siz de WooCommerce'ü aslında böyle bir yerli İsviçre çakısı gibi eklentiyle çok eksiksiz, komplike, güzel bir hale getirebilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik. Bu videoda sizlerle beraber yıllar yıllar önce incelediğimiz iki farklı güzel eklentinin birleşmesiyle ortaya çıkan yepyeni güçlü bir eklentiyi inceledik. Türkiye'de WooCommerce ile e-ticaret yapıyorsanız bence mutlaka Hezarfen'in ücretsiz sürümünü internet sitenizde yüklemelisiniz. Farklı bir eğitim videosunda görüşmek üzere. İlgilenebilecek farklı arkadaşlarınızla paylaşmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.